Hemen o saat haber getiren melek Cebrail aleyhisselam Habibullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin huzuru saadetlerine geldi. Hazreti Osman'ın radıyallahu teala anh cariyelerini azad ettiği haberini getirdi. Dedi ki: Ya Muhammed, Hak sübhanehu ve Teala sana selam eder ve buyurdu ki: Osman'ın yanında olan hafaza meleklerini kaldırdım. Bundan böyle hayrı ve şerri yazılmayacak. Ondan hesap sorulmayacaktır. Hesapsız cennete dahil olacaktır. Asla ondan bir şey sorulmayacak ve amelleri veznolunmayacaktır. Ey mümin kardeşim! Var fikreyle Hazreti Osman ne mertebe sahibi sultan imiş. Radiyallahu anh. Sekizinci menakıb. Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh harem-i şerifinde evinde Habibullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin kerimeleri Rukayye radıyallahu teala anha hazretleriyle oturmuştu. Cariyelerden birisi yiyecek getirdi. Hazreti Osman taam getiren cariyenin yüzüne baktı. Hazreti Rukayye farkına vardı. Hanımlık, kadınlık gayreti galebe edip huzursuz oldu. Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh Rukayye hazretlerinin huzursuzluğunu görünce, "Ya Rukayye, ben o cariyenin yüzüne tamah ile bakmadım." dedi ve yemin etti. Bakmamız isteyerek olmadı. Yoksa Allahü Teala bilir ki kast ile değildir. Hazreti Rukayye inandı, teselli buldu, rahatladı. Zira muhakkak ki Hazreti Osman cariyenin yüzüne tamah ile bakmamış idi. Hazreti Osman Rukayye ile barıştıktan sonra hatır-ı şerifine geldi ki Fahri alem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin kerimesinin her ne kadar onu incitmeye kastım yok ise de kalbi incindi. Bunun için kefaret vermem gerek. Fahri alem Seyyid-i Veled-i Adem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin kerimeleri olduğu için bu kadarcık nesneden dolayı yüz köle azad eyledi. Bu mertebe Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerini severdi. O hazretin hatır-ı şerifini gözetip riayet ederdi. Radiyallahu teala anh.
Dokuzuncu menakıb. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin yanında bir melek durdu. Hazreti Osman radıyallahu teala anh geçti. Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem dedi ki: Bu geçen kimdir? Dediler: Hazreti Osman'dır. Hemen ki Osman adını işitti.